Zaman Mekan Makinesi ekranlarından bizi takip eden herkesi sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlerle Ekim ayında bizi neler beklediğini konuşacağız. Biraz daha geniş bir bakışla, sonbahar ayları boyunca astrolojik görünüm hakkında değerlendirmeler yapacağım. Gökyüzü haritalarındaki değişimlere bakarak dünyayı, Türkiye'mizi ve elbette bizleri nelerin beklediğini konuşacağız. Öncelikle şunu belirtelim. Geçtiğimiz Eylül ayı son derece ekstrem gökyüzü olaylarına sahne oldu. Bu konuda hem YouTube videolarımız, hem köşe yazılarımız, hem de Instagram hesabımızdan uyarılar yapmış ve bu Eylül ayını asla unutamayacaksınız demiştim. Hatta bir benzetme yaparak Eylül'de küçük kıyamet kopacak demiştim. Aynı aya sıkışan ay ve güneş tutulmaları, sekstiller, ekinokslar ve bunun benzeri birçok gökyüzü olayına sahne olan Eylül ayı gerçekten de aksiyonlarla doluydu. C H P'nin İstanbul Teşkilatı'nda yaşananlar, Fenerbahçe'de başkan değişimi, Trump-Erdoğan zirvesi, İsrail'in artan saldırganlığı, Avrupa'da havalimanlarına yönelik siber saldırılar, Rusya'daki korkunç depremler, Hawaii adasındaki yanardağ patlaması gibi çok sayıda büyük olay, astrolojik fırtına öngörümüze uygun biçimde gelişti. Ekim ayı ve genel olarak sonbahara baktığımızda Eylül'deki kaosa göre daha sakin günler bizi bekliyor. Elbette her şey süt liman olmayacak. Eylül'ün artçıları devam edecek. Her ayın olağan gökyüzü gelişmelerine bağlı bir takım önemli olaylar yaşanacak. Ancak Eylül ayına kıyasla önümüzdeki birkaç ay biraz daha sakin seyredecek. Takvim olarak sonbaharı bir Eylül'de başlatıyoruz. Ancak astrolojide güz mevsimi, ekinoksla başlar. Bu yıla mahsus olarak yirmi iki Eylül Pazartesi akşamı saat yirmi bir on dokuz itibariyle Güneş Terazi burcuna geçti ve astrolojik sonbahar mevsimi de böylece başladı. yirmi bir Aralık iki bin yirmi beş gününe kadar bu mevsimde yaşamaya devam edeceğiz. Sonrasında astrolojik kış başlayacak. Önümüzdeki güz mevsiminin karakteristik özelliklerini gökyüzü olaylarından hareketle özetleyelim. Haritalarda yükselene yakın iz düşümüyle Uranüs, önümüzdeki üç ayın flash gezegeni olacak. Beklenmedik ve sürpriz bir karar bu süreçte bizi çok şaşırtmaya gebe görünüyor. Toplumsal olaylara açık bir sezon dünyayı bekliyor.
Bu konuda Fransa, İtalya, Almanya ve Benelux ülkeleri ile bazı Balkan ülkeleri hareketli günler geçirebilir. Dikkatli bakınca, hava elementindeki görkemli üçgenin bir köşesinde Uranüs var. Bunun anlamı, bir anda ortaya çıkan, çok hızlı gelişen, hesaplanamayacak bir yöne sürüklenen olaylar demek. Ayrıca göz önünde olmayan bazı gerçeklerin ve toplumsal uyanışların ortaya çıkması mümkün olabilir. Gözünüz medyada olsun. Televizyon kanallarına, sosyal medyaya ve benzeri iletişim araçlarına yoğun haber akışı düştüğünü göreceğiz. Güneşin Terazi burcundaki seyahati sırasında Koç burcunda yol alacak Neptün ile karşıt açısı dikkate değer bir ayrıntı olarak önümüze çıkıyor. Dünyanın her yerinde ülkelerini yönetenler açısından yoğun tereddütler, karar almada zorluklar ve buna bağlı otorite boşluğu ve kaos dolu günler yaşanabilir. Liderler hakkında rüşvet veya özel ilişkilere dayalı dedikodular, kontrol altına alınamayan tepkilerin büyümesiyle çok güçlü gibi görünen isimlerin şok yaşama olasılığı var. Orta Doğu'daki gelişmeleri okurken benim en çok baktığım yerlerden birisi Mars ile Plüton arasındaki korelasyondur. Sonbaharda burada kare görünümü var. Mars savaş, Plüton ise yaşam sınırlarının sonuna işaret eder. Kısacası son derece sevimsiz bir tablo var. Her zaman olduğu gibi Filistin, Lübnan, Suriye ve kısmen Irak ve Yemen'de gerilim oldukça yüksek olacak. İsrail'in ilerleyen dönemde Gazze'den Filistin'in başka bölgelerini hedef seçeceğinden endişe ediyorum. Başkan Trump ile Netanyahu arasındaki her görüşmeden sonra, Orta Doğu'da yeni bir yerde kan dökülecek. Mars'ın iz düşümü, Karayipler'den Venezuela'ya doğru iniyor. Silahlı çatışma riskinin bölgede çok daha fazla yükseleceğinin bir işareti olarak görülebilir. Bir başka kayda değer gelişme, Mars'ın Akrep Burcu'na geçerek dört Kasım'a kadar burada seyahat etmesi. Ekim'in ikinci yarısında Merkür ve Mars da Akrep'le buluşuyor. Gezegenlerin hep birlikte Akrep'te toplandığı bu zaman dilimi bence sıkıntılı geçmeye aday görünüyor. Bu dönemde tehditler duyacağız. Üst perdeden konuşan liderler, agresif tavırlar, tüm dünyayı huzursuz edecek. Ülkemizde uzunca bir süredir devam eden İzmir, Aydın ve Muğla'da yüksek astrolojik gerilim Ekim ayının ortalarından itibaren normale dönüyor. Buna karşın Ekim ayının ilk günlerinden itibaren İstanbul'un doğu ilçeleri, Kocaeli, Sakarya ve Bursa'da astrolojik gerilim tırmanmaya başlıyor. Kış aylarına kadar Doğu Marmara'yı daha fazla konuşmaya başlayacağız. Astrolojik gerilim konusunda zaten yüksek olan Rusya, Ukrayna, Suriye, Lübnan, Venezuela, İsrail'i tekrar etmeyeceğim.
Avrupa kıtasında Fransa, Almanya, Polonya, Baltık ülkeleri, Moldova, Sırbistan, İtalya ve Bosna Hersek gergin görünüyor. Asya'nın güneydoğusu, Afrika'nın batısı, Amerika kıtasında Şili ve Panama, Pasifik'te Japonya ve Alaska tarafları normalden daha kırmızı ve mor renkte yüksek gerilim gösteriyor. Türkiye'de okullarla ilgili tatsız haberler, dünya genelinde boğulmayla ilgili olaylar, taşıt kazaları, sosyal olaylar, terör, silahlı çatışma, suikast ve doğal afetler beklenebilir. Türkiye'de doğal afetler konusunda güz döneminde orta kuvvetle sarsıntılar, kuvvetli fırtına ve taşkın gibi dertler sürpriz olmayacak. Bütün bu özetten sonra toparlayacak olursak, Eylül ayına göre daha sakin ancak Temmuz ve Ağustos dönemine göre daha hareketli bir güz mevsimine giriyoruz. Gökyüzünün dünyamıza güzellikler getirmesini diliyor. Güzel bir sonbahar mevsimi diliyorum. Ayrılmadan önce kişisel astroloji danışmanlığı almak isteyen izleyicilerimizin bize ulaşabileceği iletişim bilgilerini izlemekte olduğunuz kısa filmin açıklamalar bölümünde bulabileceğinizi hatırlatıyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle.